Usta gazeteciler Adem Turgut ve Sadun Çetin'in hazırlayıp sunduğu yedi artı programı dün akşam ekranlara geldi. Turgut ve Çetin haftayı değerlendirdi.
Daha fazla katıldığı, yetmiş sekiz kuşağının sahiplendi.
Yaşlılar mı vardı? Belli bir yaşın üstü mü vardı?
Evet, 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 evet. Ee, daha aşağı gençlerin daha az bulunduğu bir yapı gördüm ben bir Mayıs'ta.
Abi sendikasızlaştırma var. Yani en önemli sorun bence bu. Yani Türkiye'de yani bir Mayıs sendikalı işçilerin e, örgütlü olarak katıldığı bir şey.
Tabii yani
Evet, düşmüş sendikalı örgütlülük yüzde bir buçuğa.
hı.
Yani bu korkunç yani.
Tabii dolayısıyla yani o zaman ne oluyor? Ee, adam sigortalı, işte yirmi yirmi beş yaşında işe başladı, otuz yaşında, otuz beş yaşında. Birleşik Metal Genel İş en önde yürüdü. Disk Genel İş. Ee, Birleşik Metal İş e, çok yoğun bir katılım gösterdi, onu gördüm. Tabipler vardı, e, Mühendisler Odası vardı, Tem, Türkiye Mühendis Mimarlar Odası vardı.
Lazım. Kendine gıdada yetemeyen bir ülke olur mu? Olmaması lazım. Yani buğdayı, ayçiçeği, ne bileyim şekeri, yani belli temel maddeler var. Bunlar biz kapıları kapattığın an içeride kimse bunun yokluğunu duymaması lazım. Aman gelmedi dışarıdan. Böyle bir şeyin olmaması lazım. Bir kere bu tarım meselesini çözüyorum. İki, çok çok konuşuluyor aracılar ve market fiyatları. Kimseyi günah keçisi ilan etmemek lazım. Ama bu fiyatları da denetlemek lazım. Başka müesseseler mi kurulmalı? Yani mesela aracı sayısını mı düşürmek gerekiyor? Tek elden toplanıp mı marketlere verilmesi gerekiyor? Bu tekel marketlerin sayısı ya da bunların bölünüp parçalanıp şey mi yapılması gerekiyor? Fiyat belirlemesinin önüne mi geçilmesi gerekiyor? Ne gerekiyor bilmiyorum. Marketler yasası mı gerekiyor? Sadece ceza değil kastım. Yani tarlada bir lira olan domates şeyde on lira olmaz markette. Tamam, nakliye masrafı vesaire. Ya da şöyle yapalım. Mesela odak noktaları İstanbul ve çevresi değil mi? Bu çevrede ihtiyaç olan ana ürünlerin üretilebileceği bir arka bahçe planlaması her bölge için yapılması lazım ki en az nakliyeyle bu işler hallolsun. Ya ben tarım uzmanı değilim yani şimdi atıp tutmayalım ama bir realite var. Tarlada bir lirayken markette on lira olmasın yani. Tamam üç lira olsun, anladık. Ya bu işi taşıyanı var, edeni var, satanı var. Herkes para kazanacak. Onlara da saygımız var ama ya yüzde kaç kazanacaksın? Neyse bu şişiren şey, bunu da yok edelim. Bu ikisinin yapılması lazım. Ama Bence en önemlisi kısa vade için dar gelirin alım gücünün yükselmesi lazım.